Şimdi seninle ilgili her daim konuşulan, sorulan sorular var. Bunların hepsini sana soracağım. Ama benim de zaman zaman seninle konuşmalarımızda da seni çok eleştirdiğim bazı konular var. Ya yani Mesela uçakta gazeteciye saldırmak, gece kulübünde en son yaşanan hadise. Bunu çok değişmeyeceğim çünkü şu an yargı süreci devam eden bir şey ama zaten sen de sıkıntılarını yaşadın. Şimdi bunların senin kariyerinde bir oyuncuya yakışan işler olduğunu düşünüyor musun ya? Yok yüzde yüz. Hepsi çok yanlış. Büyük hatalar. Rezillik. Ama şöyle bir şey var sebeplerinin benim vicdanımda geçerliliği var. Davranışlar kötü. Yani çözme olayı kötü. Çünkü şundan dolayı. Ya Bilal abi benim evime geliyorsun. Canımsın benim ya. Senle artık ben sadece takım elbiseli röportaj veriyorum. Senin için atkı açıyorum. Yahu kardeşim bu paranın gözü kör olsun diye manşet atarken ya evladım bu iş nedir diye bir sormaz mısın? Benim evimde kalıyorsun. Evime geliyorsun. Yani sonuçta sonuç olarak ne bakarsan bak şiddet ve yanlış. Tabii. öteki tarafı hiç konuşmuyorum bile. Hiç konuşmuyorum bile. İki ee, iki tane erkek evladım var. Allah kimsenin evladını, düşmanımın bile evladını bununla yargılamasın. Cinsel tacizle yargılanıyorum ben. Hiç, hiç öyle bir şey yaşadın mı sen hayatında? Yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir sürü bir sürü kadın hanımefendi bana doku, bana dokunarak konuştu. Omuzuma dokunarak konuştu. Çok büyük saygıyla, kibarlıkla karşıladım. Hiçbir yanlış anlamadım. Ben kimseye böyle bir şey yapmadım. Dokunarak da konuşmadım. Nerede abi kanıtlar? Oradaydı yargı sürecinde hala bu arada. Beraat ettim ve gönlüm soğumuyor hala. Hiç kimse benden özür diledin mi abi? Bu, bu arada bu konu yargı sürecinde çok fazla detaylı ya, dosya konuşamayız. Ne, ne, neden konuşamayacağız? Yasak çünkü. Ya doğrular kadar hayatta güçlü bir şey var mıdır abi? Bu arada yasalar var. Biz yasalara sonsuz saygımız var. Her şeye sonsuz Ama saygımız. şimdi Arda şunu söyleyeceğim sana. Evet şimdi mesela Bilal abinin yazdığı şey senin hoşuna gitmemiş olabilir. Kendin e, evet. dedi de, ben o. Tamam da bunun karşılığı gidip şey değil ki şiddet değil ki böyle bir şey hakkın 100. yok, hukukun yok. 100 100 sen hani saklısın. Arda Turan'sın böyle bir şey olabilir mi yani? Ben sadece şundan dolayı çok yakınım. İnan bana, teşvik tahta olmaz. Senin bana paranın gözüküyor olsun diye manşet atman gibi bir şey. İnan bana. Yani Bilal abi ondan çok kızdım. Ya Bilal abi sorsana bana ya. Sonra ne oldu? Artık kesildi mi ilişkiniz? Ya, Bilal abi hiç görmedim bilmiyorum. Belki yani. bir arayıp özür dilesen konuşsan. Hani en azından ee, yaşça büyük senden bir... Yüzde yüz yaşça e, büyük olduğu için hatalıyım. Belki o da vicdanında hatalı olduğunu düşünüyordu. Neden biliyor musun? Başkalarının, başkalarının haberine kendi imzasını attığı için. Bu başka bir konu. Sen kendi... Bir gazetecileri nasıl koruyorsun? Korurum tabii de. Yani kendi hatanla kendin yüzleşip... Pelin bir, bir de, de diyorum de senden alayım. yaşça büyük bir gazeteci... Bir gazete Gazete içer, içerikte hepimiz hata yaptık. Çok zor dönemlerdi ya Candaş abi. Ee, çok önemli kişilere karşı, büyük büyük kişilere karşı kendi başıma mücadele ettiğimi düşünüyorum. Ee, bu konuda da Bilal abiye karşı hata yaptığımı düşünüyorum. Pişmanım, üzgünüm yani. Ee, hep seninle ilgili ben şey okurdum böyle. O Barcelona dönemi, daha çok maddi dönemi, Barcelona dönemi. Arda'nın işte evine gelip giden arkadaşları var Türkiye'den. Arda'nın kariyerine onlar sıkılmadılar, sıkılmadılar mı yani ondan? Bu doğru mu ya? Senin evine gelip gider biz de geldik gittik bizim bir zararımız olmadı diye düşünüyorum. Yani o zaman kendinle kendinle çelişmen lazım. Ha yani, ne bileyim ama başka arkadaşların falan e, işte orada bir dünya kurdular Arda'yı kopardılar. Yani Atletico Madrid'de her şey çok Atletico Madrid'de daha kalabalıktık bu ara. Öyle mi? Tabii canım Barcelona'da azalttık. <laughs> Barcelona'da zaten <laughs> ilişkim vardı şimdi. Söylediklerine anlam veremiyorum. Yani e, i̇nsanların mutluluklarına karışmaya kimsenin hakkı yok ya. Kendimle ilgili bu konularla ilgili çok rahatsızım. Yani zaten en çok nefret ettiğim şeydir kendim. Arda iyi çocuk ama. Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya. Candaş abi. Yani ben seninle ilgili bir şey konuşurken ama diye bahsetmiyorum. Arda iyi çocuk ama şöyle şöyle yaptı. Ben kimlerin neler yaptığını ne kadar çok biliyorum biliyor musun? Hiç konuştuğumu gördün mü? Veya bu kadar zamandır dost ve arkadaş abi kardeş sayılırız. Seni çok sever saydığımı bilirsin. Sağ ol. Hiç hiç yani e, bir arkadaşım arkadan vurduğunu gördüm, vurduğumu gördün mü? Bu kadar amayı kaldırmaz benim sevgim. Ben böyle bir adam değilim yani. Ben arkadaşlarımın ayıbını örtmeye çalışırım ki benim bir ayıbım varsa hep isterim ki bana anlatsınlar. Benim sevgilerim ama kaldırmaz. Benimle ilgili biri ama diye cümleye başlıyorsa Arda iyi çocuktur ama diye onlarla görüşmek ve konuşmak istemiyorum. Hayatımdaki e, son 1-2 senedir verdiğim yön budur abi. Ama bir yandan da bu şey gibi anlaşılabilir yani eleştiriye tahammül edemiyorsun gibi. Yok abi ya öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok. Ben zaten yıllarca dinledim. Dinledim. Arda çok iyi çocuktur ama benim olmadığım yerde yapılan konuşma. Ama ne mesela Arda çok iyi, çocuktur ama ne ne ne, ne geliyor sonrasında. İşte işte anlatırlar ya. İşte çok agresiftir ki e... agresif misindir? Agresifimdir. <laughs> doğru söylüyorlar. Doğru doğru söylüyorlarmış. <laughs> Agresifimdir. Ya oyuncu Arda Turan olarak değil, gerçek hayatta da agresif misindir? Ben hiç denk gelmedim mesela. Yok senin. yok. Haksızlığa karşı tahammül edemem. Hmm. Yani bir gün bir psikoloğa gittim. Bana çok iyi gelmiştir kendisi ismini vermeyeceğim. Kendisi istemez çünkü o çünkü benim için çok önemli biridir. Dedi ki Arda çok dürüst birisin, çok çalışkan, çok cesaretli birisin, çok adaletli birisin. Hayatımda gördüğüm en iyi insanlardan. Böyle dedi bana. Ben de havaya girdim. Ve sonrasında şöyle bir şey dedi. Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun dedi. O yüzden, o yüzden, kötü bir insansın. Üff. Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum. Adaletli olmayacak, olmamam gereken yerde adaletli olurum. Tutamam kendimi. Huyumdur bu. Ben böyle bir adamım. Ve benim hayattaki tam tanımım. tanımım Hayatında abi. bir şeyleri değiştirmene sebep oldu mu psikolog? Yo eşim var. Zaten Aslan yeterince her şeyi değiştiriyor ve beni çok iyi ediyor. Aslan'a da buradan selam eyvallah, gönderiyoruz. Eyvallah. Dün akşam buraya hep tek tek de gönderdi beni düşün yani. Evet, müthiş bu. Benim yıllarca anlatacağım bir hikaye oldu. <laughs> Kimize de çok teşekkür ederim. de güzel hikaye oldu. Güzel yani yok, yok. Bence üçümüze de oldu. Yani bu üçünü asla da koymak lazım. Çünkü Yani e, kadın erkek eşitliğine çok dikkat eden biri olarak yani delikanlı tanımında delikanlı tanımında bir eşim var. Dün akşamki tavrı da öyleydi. Bu kadınlar bu söylediğine kızabilirler, bu delikanlı, bu biraz cinsiyetçi olabilir. Çünkü çok erkek öven bir şey ifade. söylemeye çalışıyorum, değil mi? Bak, ben ne, bizim, mesela, bizim heyette kadınlar e, söylenebilirmiş, söylenebilirmiş. söylenebilirmiş. Yani, yani iyi niyetle bir şey söylemeye çalışıyorum. Artık anlaşılıyor, gayet kalmaz. anlaşılıyor. Yani. Çünkü benim evimde hatırlarsın sen Madrid'de. yani insanların bugün ayrıştırdığı, bugün ayrıştırdığı cinsiyetçilik, e, cinsel tercihlerle alakalı, kullanımlarla alakalı, e, dini tercihlerle alakalı herkes evimdeydi senin daha iyi bilmen lazım. Ben Şampiyonlar Ligi finaline gitmiştim. Lanımlarla alakalı deyince yanlış bir yanlış ya. suç falan Allah yani. Abi şimdi herkes lafa yıklamaya müsait. Evet, evet. Doğrusu evet. doğrusun doğrusu sen düzeltebilirsin. Yani şöyle bir şey var. 70 kişi Şampiyonlar Ligi finaline gitti evimden ve her çeşit insan vardı. Ben insanları asla yargılamam. Hepsinin başımın üstüne yeri vardır. Yargı merci ben değilim bir defa. Seninle ilgili böyle mesela siyasi olarak eee bugünkü iktidara çok yakın olduğun o söylemlerde o fotoğraflarda olduğun da e, eleştiriliyor. Evet. Öyle misin? Asla değilim. Recep Tayyip Erdoğan benim sevdiğim bir büyüğümdür. Ama asla siyasi olarak, siyasi fikir olarak asla böyle bir düşüncede değilim. Ben e, söylediğim fikrin, savunduğum fikrin her zaman arkasındayım. Dinleselerdi. Hayır diyene de çok büyük saygım vardı. Evet diyene de. Yani ben sadece ben sadece evet derken Türkiye'nin e, teknikle yönetilmesi hala teknikle yönetilmesiz e, yetkileri yetkileri mutlaka ki kısıt, kısıtlanabilir yani Türk tarihinin bugünden yani atıyorum Moğollardan Orta Asya'dan buraya kadar gelene kadar ki hikayesiyle alakalı bir sürü kitap okudum bir fikrim vardı koalisyonların bize fayda vermeyeceğini teknikle yönetilebileceğini sağdan veya soldan birinin değil yani Recep Tayyip Erdoğan hayatı boyunca bana e, yani bir direktif vermedi İnan bana İnan bana yani hiçbir öyle bir ilişkimiz yoktu. Hep bir abi gibi yaklaştı. Ve ben de bir gün hayatımın herhangi bir yerinde bir siyasi çıkarsa alıysam şuradan çıkmayayım. Ama insanlar öyle algıladılar. Evet. Ve ben ben inandığım doğruyu söylüyorum. Sence insanlar neden böyle algıladılar? Eee ayrıştırmak, ayrıştırmaktan nefret eden insanlar ayrıştırmaya çalıştılar abi. Yani çünkü herhalde ne bileyim ya ben hayır diyen insanlar çok iyi aram yani. Çok, hepsini çok evet. severim. Ama ben bugün yine söylediğimin arkasındayım. Yine evet mi diyorsun? Yani ben ben şuna evet diyorum. Yani yetkileri oturup konuşalım ama ben böyle bir sistem olması gerektiğini düşünüyorum. Amerika'da da Fransa'da da orada da burada da böyle bir şey var. Şimdi bu söylediklerimi de yanlış anlayacaklar biliyor evet. musun? Sen şu anki sistemin devam etmesi gerektiğini düşündüğünü söylüyorsun. Şu söyleyeyim. anki sistemin düzenlenip düzenlenip devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Düzenliyip hani derken yani yetkilerle alakalı, hmm. insanların özgürlüklerle alakalı, adaletle alakalı. Ben şunu şunun yanındayım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının her bir sıkıntısı çok değerli bir sıkıntıdır. Onun hepsini çözmemiz lazım. Hepsini her Sen Her insanın... referandum sürecindeki bu evet hayır kampanyasına evet. dahil oldun. Evet. Ve orayla ilgili eleştirilerden başlıyor evet, yola evet çıkarak sonuyor. Bir kez daha olsa aynı kampanyada şey olur musun? Yarılır mısın? Peki bir şey diyeceğim. Kemal Kemal Kılıçdaroğlu evet'i isteseydi yani evet, ben ona evet deseydim yine aynı tepki görür müydüm? Bilmem. Evet. Bilmiyorum. Ben, ben yine aynı eveti derdim diyorum. Anladın mı? Yani ben sistemle alakalı evet diyorum. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili şahsi sevgim, saygım, benim abi baba bir büyüğümdür. Anlatmak istediğim şey bambaşka bir şey. İnsanları yargılamasınlar. Neden benim futbolcu olarak bir fikrim olamaz? Basketçilerin fikri veya oyuncuların, sanatçıların fikri benden daha mı değerli? Yok olabilir işte onu soruyoruz ya. E, onu, onu anlatmaya çalışıyorum. Ben okuduğum kitaplarla alakalı, inandığım doğrularla alakalı bunu söyledim. Bu neden bu kadar herkese bak? Çocuğa bir şey diyorum ama sen evet demiştin diyor. Sen de hayır dedin. Hiç benim hayır diyen veya benim istemediğim bir şey diyen birini hor gördüğümü gördün mü? Gördün mü? Bu arada bütün bunların getirdiği sıkıntılardan dolayı yaşadığım sıkıntılardan dolayı hiçbir rahatsızlığım yok. Ben her sıkıntıyı göğüsleyebilecek biriyim biliyorsun beni. Bununla ilgili nasıl bir sıkıntı yaşadın? Yani ya, siyasi olsun. olarak çok e, angaja görünüyor olma sıkıntısı mı yaşadın? Yani, AK yo Partili abi, mi dediler? Yok yani? abi yani yediğim, yediğim yemeklerde, restoranlarda insanların bakışları, tavırları, davranışları sonra tanıdıktan sonra aa Arda, sen ne kadar iyi çocukmuşsun. Ya Evet dediğin için mi? Evet ama sen evet demiştin. Ben evet dedim ama inandığım doğrular üzerine. Benim fikrim bu. Yani Fransa'da da bir, bir nevi atıyorum başkanlık sistemi var. İngiltere'de kraliyet ailesi var hala. Amerika'da başkanlık sistemi var. Buna benzer bir sistem olsun dedim. Ne yani kandırılmış demokrasi mi istiyorsunuz?